Tamam, şöyle.
Mersin'de "Yayalara Öncelik Duruşu, Hayata Saygı Duruşu" sloganıyla kampanya kapsamında Yenişehir ilçesindeki Hacı Sabancı Anadolu Lisesi önünde etkinlik düzenlendi. Vali Ali Hamza Pehlivan, İl Emniyet Müdürü Mehmet Aslan, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Necip Çarıkçıoğlu, trafikte yaya önceliğine dikkati çekmek ve sürücü duyarlılığını artırmak için öğrencilerle yaya geçidinden geçti.
Öncelik duruşu, hayata saygı duruşu. Evet.
Katılımcılar yayalara özen gösterilmesi amacıyla geçidi kırmızıya boyadı. Pehlivan basın mensuplarına kampanya çerçevesinde trafik güvenliğiyle ilgili konulara vurgu yaptıklarını söyledi.
Sürücü aynı zamanda bir yayadır. Arabasından indiğinde, yolda yürüdüğü anda, yürümeye başladığı andan itibaren bir yayadır. Bunu demin çocuklarımızla da konuştuk. Dolayısıyla o hassasiyeti araç kullanırken trafik işaretlerine uymak suretiyle, trafik ışıklarına uymak suretiyle, trafik işaretçilerine, trafikte görevli memurlarımızın yönlendirmelerine uymak suretiyle bu hassasiyeti ortaya koymak gerekir. İnsan hayatı her şeyden önemli. İnsanımızı can güvenliğini sağlamak da elbette ki birinci derecede devletimizin görevi.
Yayaların güvenliği için sürücülere önemli görevler düştüğünü belirten Pehlivan, nihai hedefin kazaların can ve mal kayıplarının sıfırlanması olduğunun altını çizdi.
Nihai hedef bir gün kazalarında, can kayıplarının da, mal kayıplarının da sıfırlanmasıdır. Hedef budur. Ben bu vesileyle çocuklarımıza teşekkür ediyorum.